Herkese merhaba. Bugün Snopy'nin S N kırk dört seksen sekiz adlı oyuncu kulaklığını inceleyeceğiz. Açalım. Şöyle. Şöyle. Şöyle çıkıyor ilk. Gidelim, şöyle çıkıyor. Şöyle bir kulaklık. Şöyle, şöyle. Şöyle. Şöyle mikrofon var. elli T L şokta. Ondan sonra şöyle kademeleri var. Şöyle açılıp kapanabiliyor. Şöyle. Bir dakika. Şöyle büyüyor kafaya göre. Ondan sonra işte dediğim gibi şöyle büyüyüp küçülüyor. Diğer taraftan aynı şekilde. Biraz şu mikrofonu çok ses vermiyor. Bir de böyle takıyorsun. Çok kulağına böyle tam oturmuyor kulağınıza. Güzel ama elli T L'ye Snopy şöyle. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.